Eyüp Temur, Kültür Turizm İl Müdür Yardımcısıyım. Ben de kırk sene önce sizin gibi Kayseri Erciyes Üniversitesi'ne başlamıştım. Aradan kırk sene geçti. Onun için zaman çok çabuk geçiyor. Bizim bir sloganımız var. Kırşehir tarih, kültür, eğitim, termal şehri, Ozanlar ve Erenler diyarı, Şirin Selçuklu şehrine hoş geldiniz. Ee, inşallah altı yıl gibi burada olacaksınız. Ee, Kırşehir'imizin beş bin yıllık bir tarihi var. Milattan önce üç bin yıllarında Tunç Çağı'nda Asur kolonileri var. Sonra Hititler var, Frigyalılar var, Persler var, Kapadokya Krallığı, Roma, Bizans, Selçuklu, Osmanlı diye devam eder. Kırşehir'de hocamın anlattığı gibi sekiz yüz yıl önce Ahilik Esnaf Teşkilatı var. Nasıl olmuş? bin yetmiş birde Anadolu'ya geldiğimizde zanaat ve ticaret Rumların ve Ermenilerin elinde. Ahi Evran da Türkmenleri buraya yerleştirirken e, bunlara zanaat ve ticaret öğretiyor. otuz iki esnafın beraber başı oluyor. E, şu karşı cami dediğimiz yer orası zaviye. O girişte otuz iki esnafın ne olduğu yazıyor. Biraz sonra göreceğiz. İşte o zamanki zamanda demirci, kalaycı, nalbat, hasırcı gibi otuz iki esnafın başı olmuş. Onları eğitmiş ve donatmış. Eğer e, esnaf pabucunu dama, şey, aldatıcı ise pabucunu dama atmış. Pabucu dama atma işi oradan geliyor. Geceleri de burada Sühreverdi'nin Fütüvetname, e, adab, erkan, ahlak dersleri görülmüş ve böylece otuz iki esnafı eğitmiş. Yine sekiz yüz yıl önce Cacabey Gökdili Medresemiz var. E, bu şeyde tam e, şehrin ortasında sekiz yüz yıl önce roket tasarımı yapmışlar. on tane gezegenin de tasarımı yapmışlar. Yine Kırşehir'de sekiz yüz yıl önce edebiyat dilinin Farsça olduğu bir dönemde Aşık Paşa'mız on iki bin beyitlik Garipname'yi Türkçe yazmış. Mezarı Ankara yolu üzerinde, biz de her sene Uluslararası Aşık Paşa Şiir Şöleni düzenliyoruz. Ahmet e, Gülşehri Mantık Tayr'ı Türkçeleştirmiş. E, zamanımız olursa ileriki zamanlarda Neşet Ertaş Gönül Sultanları Kültür Evi'ne gidersek orada onları göreceksiniz. Bir de Yunus Emre'miz var. O da Duru Türkçe ile şiirler yazmış. Kırşehir'de e, üç yerde yeraltı şehrimiz var. altı yerde kazı yapıyoruz. dokuz tane coğrafi işaretimiz var. yirmi birin üzerinde Ahi Evran Üniversitesi'nden öğrencilerimiz var. E, Seyfe Ramsar alanımız var. İşte eğer zaman içerisinde e, giderseniz e, Hamidiye Camii'miz var. Bitkisel motifli. Azerbaycanlı bir ressam çizdi. E, üniversitenin olduğu yerde Neşet Ertaş'ın mezarı var. E, orada Armas Otel'in bahçesinde Neşet Ertaş Türkü bahçesi var. Bambu ağaçlardan giriyorsunuz. Değişik bir ortam var.
Bu karşı tarafta Zanaatkarlar Çarşısı, bayan ve erkekler zanaat yapıyorlar. Burası Ahilik Müzesi. Ee, yirmi üç Eylül'de geçen sene bu, bu zaman haftaya Ahilik Haftası arkadaşlar. Ee, bir hafta boyunca Ahiliği kutlayacağız. Ee, yine buradan duyurusunu yapayım. Perşembe günü de akşam dokuzda T R T Müzik canlı yayın yapacak Cacabey Meydanı'nda, izlerseniz. Perşembe yirmi birde. Ee, burasını biz e, tek Türkiye tek ahilik müzesi bura. Çünkü ahiliğin başkenti burası. Öyle olunca da burayı yüz elli bin civarında bir kişi burayı gezdi. Ee, Türkiye'de bunun benzeri yok. Dijital ortamda biraz sonra tek tek ben size odalarda anlatacağım. Biraz kalabalıksınız ama işte ahilik meclisi var. Hacıyan Rum Teşkilatı var. Şet kuşatma törenleri var. Değişik esnaflar var. Bunlar tek tek ben size anlatacağım.